Perpa Ticaret Merkezi Temsilciler Üst Kurulu, Perpa'yı koronavirüs Covid on dokuz salgınından korumak amacıyla Perpa'nın girişlerine son teknoloji yüz tanımayla ateş ölçer termal kameralar yerleştirdi. Perpa Ticaret Merkezi'ne gelen herkesin maske ve ateş kontrolü termal kameralarla yapılmaya başlandı. ORWAY yüz tanımayla ısı ölçer termal kamerayı geliştiren Perpa firmalarından Hastel Telekomünikasyon Sanayi Ticaret'in Genel Müdürü Orhan Çakır, cihaz hakkında bilgi verdi.
Cihazımız termal infrared özelliklere sahip. Yaklaşık yarım metre ile beş metre aralığında tanımlama yaptığımız koşullarda karşıdan gelen kişiyi direkt otomatik olarak algılayıp cihaza yönlendiriyor ve yönlendirme neticesinde yaklaşık elli ile altmış santim mesafeden temassız insan vücudunun sıcaklığını okuyarak kapı girişlerinde geçişlere izin veriyor. Eğer yüksek ateş çıkıyorsa yüksek ateşin neticesinde de cihaz giriş izni vermiyor ve sesli uyarı ve alarm özelliğiyle kapıdaki güvenlik arkadaşlara bilgi vererek içeri girişi engellemiş oluyor. Cihazımızın en önemli özelliği günümüzün problemli hastalığı olan koronavirüse karşı temassız bir şekilde geçişleri sağlamak. Dolayısıyla hem güvenlik anlamında görev yapan arkadaşlarımızın hem de vatandaşlarımızın hiçbir yere dokunmadan parmak izi gibi ya da bir kart okutma gibi özellikleri kullanmadan sadece yüz temasıyla sistemden geçmesine olanak sağlıyor. Aynı zamanda cihaz personel takip sistemi özelliğine sahip. İçindeki yazılımı sayesinde yetkili olan alanlardan yetkili kişilerin geçmesine izin veriyor. Gerektiğinde diğer arkadaşların geçmesine kesinlikle izin vermeyen bir yapıya sahip. Yazılımları Türkçe olup seslendirme ve sesli uyarıları da tamamı Türkçedir. Tarafımızdan hazırlanmış bir programdır. Ürünlerimizin tüm Avrupa sertifikaları, C belgeleri ve test raporları mevcuttur.
Perpa girişinde termal kameraya yüzünü yaklaştıran ziyaretçiler hiçbir yere dokunmadan ateşlerini kontrol ettiriyor. Kamera, ziyaretçinin vücut ısısını ölçüp söylüyor ve ateşi normal değerde ise giriş izni veriyor. Yüz tanıma ateş ölçer termal kameralarla kişisel verileri koruma kanunu gereğince hiçbir kayıt alınmıyor. Termal kameralar sadece anlık ateş ölçme amacıyla kullanılıyor.